M eksi Hamza 14. Başlıyorum. Bu şehri korumalısın. Geceye güneş gibi doğmalısın. Gizli o yerin ardında düşmana korkuyu salmalısın. Ah, bu şehrin her tarafında bir adam var. Dolaşıp Joker'i bulup onu hemen avlar. Siren çalıp gökyüzünde parlar. Bir deli ışık. Batman onun adı, karanlığın yıldızı. Bak bu sefer. Al bu sefer. Zırhını çek, düşmanların bir bir titrer. Yak bu sefer. Dön bu sefer. Dön bu tekrar. Silahını al. Al. Tabi son değil. Onlarla savaşmakta inanın hiç kolay değil. Bu şehri korumalısın. Geceye güneş gibi doğmalısın. Gizli o maskenin ardında düşmana korkuyu salmalısın. Ah, bu şehrin her tarafında bir adam var. Dolaşıp Joker'i bulup onu hemen avlar. Siren çalıp gökyüzünde parlar. Bir deli ışık. Batman onun adı, karanlığın yıldızı. Bak bu sefer. Al bu sefer. Zırhını çek, düşmanlarının bir bir titrer. Yak bu sefer, dön bu sefer. Dön bu teker. Silahını al, tabi son değil. Onlarla savaşmaksa hiç inanın hiç kolay değil. Bu şehri korumalısın. Geceye güneş gibi doğmalısın. Gizli o maskenin ardında düşmana korkuyu salmalısın. Ah, bu şehrin her tarafında bir adam var. Dolaşıp Joker'i bulup onu hemen avlar. Siren çalıp gökyüzünde parlar. Bir deli ışık. Batman onun adı. Karanlığın yıldızı. Bak bu sefer al. Bu sefer zırhını çek, düşmanların bir bir titrer. Yak bu sefer, dön bu sefer. Dön bu teker, silahını al. Tabi son değil. Onlarla savaşmaksa inanın hiç kolay değil. Bu şehri korumalısın. Geceye güneş gibi doğmalısın. Gizli.